Ben dedim ki ne orada? Ben kıskanmıyorum diyorum. Neydi kızın adı? Ha ha. Aybüke'ye bana bakmıyor bile. Anladın? Orada Öykü Hanım'ın yanında falan beni çok sinirlendiriyorlar orada yani. Anlatabildim mi? Ben diyorum ki ya ben dedim ki bir saniye. Ben tamam neyse ben konuşuyorum şu anda. Tamam Ayşenur sen konuş, ben bölmüyorum seni. Ben yalan söylemem. Anladın? Ya ben zaten seni biliyorum yani, anladın? Ben seni tanıdım zaten. Sen harbi bir kadınsın.
Sedat şarkı söyle.
Şimdi tam yani beceremeyeceğim, altyapı falan yok ama deneyeceğim senin için. Yeah. Aha. Gülüşü antipatik, bakışı antipatik, her şeyi antipatik, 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 gülüşü antipatik. Yani böyle gidiyor işte.